Kızlarımız bomba bir alışverişten sonra eve varıyorlar. Ve haftanın ilk finalinden önce kulis hazırlıkları başlıyor. Türkiye'nin en tarz yedi hanımefendisi. Evimize hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun Sündüz? Ne sürüyorsun suratına?
Dırdır minci.
Ne?
Dırden minci ne?
Krem bu ilk makyajdan önce yapıyorsun. Dırlar minci.
Nemlendirici demek istiyor.
Nemlendirici.
Özde, bu haftada iddialı mısın?
Bu hafta da iddiamı devam ettireceğim ve e, yeni gelen kızın ikinci hafta kolyesi olarak konuşulacağım.
Bence o kadar emin olma tatlım.
Aynen, zaten tek parça sana kolay yani.
İyi, iyi ki, iyi ki bir kolye aldın yani.
Sen çok uçmuşsun ya.
Havalarda.
Bırakın da havamı atayım yani. Hangi yele, yeni gelen kız ilk hafta kolye almış? Hem de eski iyi bir yarışmacıyla iddiaya girmiş.
Olabilir. Yani.
Derya'cığım ona bakarsan Emel de on altı hafta buradaydı. Sonra kolye aldı. O bile hava attı yani. Bıraktı kız bir hava.
Ay, yine su geldi Emel'e. Zaten Emel'e bir laf çarpmasa yaşayamaz.
Ayrıyeten bu yarışmanın en iddialı kadınıyla iddiaya girdim ve o iddiayı da yendim. Yani hem kolye aldım hem ayakkabı aldım. Bırakın da bunun havasını atayım.
Bir laf var da şimdi söyleyemeyeceğim.
sen alsan, Sen alsan tüm gün bunu konuşurdun eminim ki.
Bir laf var da söyleyemeyeceğim şimdi, neyse.
Ah Derya'cığım, madem hazmedemiyorsun bu hafta biraz daha iyi giyin.
bir şey yok ama ben sana güzel bir soda alacağım ve sen hazmedeceksin. Bu hafta birinci ben olacağım.
İnşallah olursun da.
Ben olacağım, göreceksin.
Benim, benim olduğum, benim olduğum yarışmada biraz zor gibi.
aldın. Maşallah kendini yıldırım şimşek ilan ettin yani.
Tatlım bunu ben ilan etmedim. Bunu Kemal Bey ilan etti. Ben de Kemal Bey'in ilan ettiği şeyi doldurdum. Boş konuşmadım.
hmm, Aynen.
İddialı girdim. İddiamın altında doldurdum.
Ben de boş konuşmuyorum.
Kaç puan aldın Derya'cığım? Kaç puan aldın hayatım?
Orası seni ilgilendirmiyor.
Kaç puan aldın? altmış mı? altmış sekiz mi?
olabilir, Olabilir.
yüz sekiz puanımla konuşuyorum burada.
Tamam, bu hafta göreceğiz Bakalım.
Ötesi yok. Tamam.
Bak, geçen hafta altın almış olabilirsin ama altın alıp bu yarışmada bir dahaki hafta potada olan insanlar da gördük. O yüzden kendine bu kadar güvenme, tamam mı?
ben Ben de bu zevk varken emin ol potaya düşmem.
Derya, Sena geçen hafta senin potada olman gerektiğini düşünüyor.
Allah Allah ya Sena, hayırdır? sen o Giydiğin en sonki teninle aynı olan renk pudra kıyafetinle bana nasıl bunu söyleyebiliyorsun?
Bence de. Canım bir kere onun jüri rengini bana çok yakıştırdı. Hmm. Önce bir yorumları dinle, ondan sonra gel.
Bir de geçen hafta Sena hem doğruları söylemeyerek jüriden eleştiri aldı hem de şu anda jüriyi mi eleştiriyorsun tatlım?
Canım ben jüriyi eleştirmiyorum. Derya eleştiriyor. İyi dinle bence.
Sen dedin ki ben, bence Derya
Ben eleştirmiyorum. Ben yakıştırmadığımı söylüyorum.
Evet, Derya potada olmalıydı dedim. Çünkü ben hafta ortasında girdim. Eğer dedim haftanın başında gelseydim potada olurdu dedim.
Geldiğinden beri bir gün tarz geldiğini görmedik.
Emel'den izin aldın mı sen konuşmak için? Bir dakika.
Canım
Sen izin aldın mı? <laughs>
Çok komiksin, çok komiksin. Sen başkalarının sözleriyle hareket ettiğin için kendini benimle karıştırıyorsun tatlım.
Kim mesela? Mesela kim? Kim? Kim?
Herkese yanaşmaya çalıştın. Sonra bir geliyorsun, bir uzaklaşıyorsun.
Oo!
Boşuna yanar döner Betül demiyoruz sana.
Sen, sen mi diyorsun? Sen neye hakla bana yanar döner döner?
Evet, yanar dönersin ha.
Emel, Emel.
Bir ona yanaşıyorsun, bir buna.
Ay Emel uzan, benim sırtıma uzan, boynum buralarıma uzan.
Emel'e dediklerini de duyduk.
Emel.
Sonra bir Emel, bir su. Ya
Sus, sus kız.
Emel ne söylemem gerekiyor?
senle muhatap olmuyorum.
Emel burada ne laf sokmam gerekiyor? Hemen söyler misin?
Su, Sena hakkında söyledikleriniz Emel'in hoşuna gitti sanırım.
Emel zaten ilk yarışmaya başladığından beri birinin kendisinin maşası yapmak istiyordu. Sonunda o maşayı buldu.
Aynı sen. Ferda'nın maşası su, Betül'ün maşası su, birilerinin maşası olan su. Sen zaten maşa su. Ben bundan sonra karar verdim, suyu maşası olarak çağıracağım. Ee, canım sen Emel'in sözleri olmadan konuşabildiğinde bir daha oturalım masaya, münazarayı açalım.
Sen önce bir konuşmayı öğren, bir söyle.
Sen ilk önce bir konuşmayı öğren.
Ya kıskançlığınızı bu kadar belli etmeyin. Cidden uğraşmıyorum seninle Betül.
Kimi? Seni mi kıskanacağız?
Ay Emel'i mi kıskanacağız, seni mi kıskanacağız ya?
Zevksiz, vizyonsuz.
Çok komiksin. Zayıf halka Sena.
Bu hafta görüşeceğiz canım, bu hafta görüşeceğiz. Volüm, volümsüz Derya, sen bir sus.
Zayıf halka Sena. Sen seçildin bu haftanın en zayıf halkası sensin tatlım.
Sana volümsüz dedi Derya.
Görüşeceğiz diyorum.
Ve hanımlar, hazırlık süreniz sona erdi. Hadi herkes podyuma. Haftanın ilk gününde final başlıyor.